İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu bir saat bir ilim meclisinde bulunmak, bir saat bir ilim meclisinde bulunmak, bir saat bir ilim sohbet ve vaazında bulunmak, kırk kere, her kerresi de kırk gün çilehaneye girip, çilehaneye girip tesbih çekmekten çok daha üstündür diyor. Bu söz, bu söz kıyamete kadar izah ve şerhi gerektirir. Neyi gördü bu büyük insan? Bir saat şuraya geliyorsun, vaaz ve sohbet dinliyorsun. Hı-hı. Öbür taraftan peki, ee, her kerresi kırk günden kırk kere gir çilehaneye peki tarikat dersi yap. Sultan diyor ki olmadı. Olmadı diyor. Ya, ya ne olacak peki? O bir saatlik ilim sohbeti var ya, onu dinlemen gerekirdi. Sen tarikat dersiyle meşgulsün diyor. Resul-i Ekrem ilim zikirden üstündür buyuruyor. İmam-ı Şafii hakeza öyle. Aynı nokta ısrar eder peki. İslamiyet'in ilk emri ilimdir, ilim. İlimdir, ilim. Üzkür değil, zikret değil veya yemek ye, su iç, cihada git değil, namaz kıl, oruç tut değil. Çünkü hepsi ilme tabidir. Hepsi ilme tabidir. Hepsi ilme tabidir peki. İlim o kadar muhteremdir. İlim o kadar peki yani şerefli bir meslektir. İmam-ı Tabarani'nin rivayetine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki herkes cennete girecek, hoca en son cennete girecek. Hoca diyecek ki Cenab-ı Hakk'a, Ya Rabbi benim yetiştirdiklerim, talebelerim benden önce içeriye girdi. Benim müritlerim benden önce içeriye girdi. Beni bıraktın en son Allah'ım. Allah'ım bu ne iştir diye hoca istifsarda bulunacak. Mevla'dan bunun izahını isteyecek. Cenab-ı Hak diyecek ki hoca sen kime onay veriyorsan, sen kime Ya Rabbi ha bunu içeri koy diyorsan ben onu içeri koyacağım. Hocanın vize vermediği, hocanın onay vermediği insanı senin onay vermediğini ben cennete koymayacağım. Bunu Allah söyleyecek. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem böyle dedi. Şimdi ha ne hocası, ne şeyi vesaire, ne hürmeti, ne saygısı, bitti bunlar, bitti, bitti. Bu noktada var ya neler var neler meşayihten intikal eden, sormayın gitsin. Rahmetli Gönenli Mehmet Efendi, Allah gani gani rahmet eylesin. Derdi ki saatin zinciri biten, bitince eylemez tık tık, vakti merhunu gelince ruha derler çık çık. Hakka kulluk eyle zira ahirette, ahirette dinlemezler hık mık derdi. Saatin zinciri bitince eylemez tık tık, vakti merhunu gelince ruha derler çık çık. Hakka kulluk eyle zira, ahirete dinlemezler hık mık. Öyle mi Hatipoğlu?